Evet, bugün yine Vallah Şelalesi'nin üstündeki e, sıralı sayıdaki şelaleleri çekiyoruz. E, Yusuf abiyle beraber. E, müthiş bir güzellikler var burada. Yine makinemizi aldık, sabah saatlerinde çıktık. E, makinemize beraber şelaleleri çekmeye geldik. Anlatılmaz yaşanır. E, üst üste Vallah'ın üstünde bir sürü şelale var. Bunların isimlerini e, tam olarak bilmiyoruz ama bu müthiş bir şelale. Katmer Şelalesi diyebiliriz. Evet, aşağıda suda uçurum. Müthiş bir güzellik. Vadi buradan Vallah'a kadar devam ediyor. Ee, sıralı sayıda bunun gibi dört tane beş tane daha şelale var. Bunları sıra sıra e, çekip bilgisayarımızda düzenledikten sonra Edremitlerle ve Kaz Dağı sevdalılarla paylaşacağız. Yukarıda Yusuf abi de ot topluyor. Ekşi kulak, büyük ihtimalle ekşi kulak topluyor. Evet, müthiş bir güzellik. Bu dere Zeytinli Çayı'na kadar akıyor ve Zeytinli Çayı'ndan sonra denize dökülüyor. Ee, ileride bunun altında sıralı dört beş tane daha şelale var. Şelale, onun en, en sonunda da en büyük şelale, Kaz Dağları'nın en büyük şelalelerinden birisi olan Vallah Şelalesi var. Ee, sıra sıra çekimlerimi yaptıktan sonra bugünü tamamlayacağız.